Arkadaşlar merhaba. KAREKÖK Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine karmaşık sayılar bölümünden devam ediyoruz. Test on ikideyiz. Öncelikle kanalıma abone olarak videolarıma destek verirseniz, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Birinci soruyla başlayalım. Denkleminin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar tabii ki bu soruyu delta ile çözebiliriz ama biz deltasız çözelim. Şurayı artı dört artı bir diye yazıyorum ve artı biri bu tarafa eksi bir olarak atıyorum. Şimdi sol taraf ne oldu? X artı ikinin karesi oldu. Eksi bir. Her iki tarafı karekök içine alıyorum. X artı ikinin mutlak değeri eksi birin karekökü nedir? İ'dir. Arkadaşlar x artı iki buradan bir i'ye eşit olabilir. Bir de x artı iki eksi i'ye eşit olabilir. X i eksi iki ya da eksi i eksi iki olabilir. Köklerinden biri Adana. Birinci sorumuzun cevabı Adana. Köklerinden biri beş artı i olan gerçel katsayılı ikinci derece denklem nedir? Arkadaşlar köklerden biri beş artı i ise gerçel katsayılı olduğunda diğer kök de beş eksi i'dir. Bunların toplamı on eder. Çarpımları da yirmi beş eksi i kareden yirmi altı eder. Kökler toplamı eksi b bölü a on, kökler çarpımı c bölü a yirmi altı olan Bolu şıkkımız var. Denkleminin bir kökü iki artı üç. O zaman bir kökü iki artı üç ise a ve b gerçel sayı olduğuna göre diğer kökü de iki eksi üç i'dir. Bunların toplamı dört ki toplam eksi b bölü a'ydı, eksi a. A'nın buradan eksi dört olduğunu görüyoruz. Bunların çarpımı birincinin karesi dört eksi ikincinin karesi dokuz i kare. Ee, bu da on üç. Bu da c bölü a yani b. Dolayısıyla a ve b'nin toplamı nedir arkadaşlar? dokuz. Üçüncü sorumuzun cevabı Adana. Dördüncü sorumuzdayız. İfadesinin değeri nedir? üç eksi dört i z. Üzerinde şapka olunca ne oluyordu? Eşleniği üç artı dört i. Yine üç eksi dört i eksi üç artı dört i. Burada parantez kullanmayı lütfen unutmayalım. Şunlar gitti. Üst taraf altı. Alt taraf üçler gitti. Eksi dört i, eksi dört i, eksi sekiz i. Ve bunun karesi diyor. Arkadaşlar biz bunu i ile çarpalım. altı i bölü sekiz i kare yani sekiz. Ve bunun da neyi varmış? Karesi. Sadeleştirelim. üç ve dört. dokuz i kare bölü on altı. İ kare eksi bir olduğu için eksi dokuz bölü on altı. Dördüncü sorumuzun cevabı Denizli olur.
Beşinci sorumuzdayız. Şimdi ifadenin bir gidişine bakalım. bir artı i. İ küp neye eşit? Eksi i'ye. Dolayısıyla bir eksi i oldu. İ üzeri beş, beşi dörde bölersek bir olur. bir artı i oldu. Yine bir eksi i oldu. Bu şekilde ilerliyor. yirmi üçte yine bir eksi i. O zaman tam seriyi tamamlamış. Bu şekilde ilerliyorlar arkadaşlar. İkili ikili çarparsak bir eksi i kare. İ kare eksi bir olduğu için şurası iki. Çarpı yine burası iki çarpı. Bu şekilde ilerledik. Peki kaç tane terim var? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. yirmi iki bölü iki on bir. on iki tane terim var. Tabi biz bunları ikişerli gruplandırdığımız için altı tane grup oluyor. altı tane ikinin çarpımı da altmış dörttür. beşinci sorumuzun cevabı Ceyhan. Altıncı sorumuzdayız. Burada bayağı bir e, işlemlere girmiş. Ben önce şurayı z'nin eşleniği parantezine alayım. Z artı bir, burada da bir kalır artı bir. Z'nin eşleniği çarpı z artı iki oldu. Z'nin eşleniği a eksi bi, z artı iki de a artı iki artı bi. Bu da sekiz artı altıymış. Şimdi arkadaşlar işlemlerimizi yapıyoruz. Tane tane. Şurayı bir çizelim ve renklendirelim. A kare artı iki a artı a b i eksi a b i eksi iki b i eksi b kare i kare. O da artı b kare olur. Şimdi burada şunlar gitti düzenlersek. İ'li olan kısım şu. Sadece bu var. Ve burada i'li olan kısım bu var. Eksi iki b altı ise b'nin eksi üç olduğunu gördük. O zaman arkadaşlar direkt Ceyhan, diğer şıklara bakmamıza gerek kalmadı. Yedinci sorumuzdayız. Z bir sayısı ne demek istiyor burada? dört artı iki. Z iki sayısı nedir? üç artı altı. Z bir çarpı yani dört artı iki i çarpı Z iki üzeri eksi bir yani üç artı altı i üzeri eksi bir. Bu da Z üçe eşitmiş. Şimdi arkadaşlar dört artı iki i kalsın. üç artı altı i ters çevirdik. Üst taraf iki parantezine alırsa iki artı i. Alt taraf üç parantezine alırsa bir artı iki i. Biraz daha olayı kolaylaştırdık. Şimdi bunları çarpalım. iki bölü üç duruyor. Üst taraf iki artı i eksi dört i eksi iki i kare yani artı iki. Alt taraf bir eksi dört i kare. dört i kare de artı dört olduğu için beş. Yine düzenleyelim. Üst taraf dört eksi üç i. Dağıtırsak sekiz eksi altı i bölü alt tarafta on beş. Dolayısıyla i'li olan kısım eksi altı bölü on beş eksi iki bölü beş olacaktır. yedinci sorumuzun cevabı Ceyhan.
Sekizinci sorumuzdayız. N bir sayma sayısı. Buna göre n aşağıdakilerden hangisi olabilir? Biz şimdi bunu parçalayalım. İ üzeri üç n şöyle yazılabilir. Çarpı i üzeri yirmi üç eşittir eksi bir. yirmi üçü dörde bölersek dört kere beş yirmi üç kalır. Yani şurası i küp eksi i'ye eşit. Bunu diğer tarafa bölüm olarak atalım. Eksi i ve bunu eşeğiyle çarpalım. Çarptığımızda ne oluyor? Eksi i bölü eksi i kare bir zaten. İ küp neye eşit? Eksi i'ye eşit. Eksi i'nin n'inci kuvveti eksi i olacakmış arkadaşlar. Dolayısıyla biz şimdi iki olursa artı i kare o eksi bir olur, olmaz. beş olursa beş eksi i üzeri beş ne olur? İ üzeri beş üçe böler, dörde bölersek bir, i kalır, eksi i olur. Dolayısıyla cevabımız beş. Bakın beşi dörde bölerseniz bir kalır. Bu i üzeri bir olur. Eksisi de vardı başında, eksi i'ye eşit olur. Dokuzuncu sorumuzdayız. Eşitliğini sağlayan z karmaşık sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi buraya dikkat edin. Güzel bir soru. Z kare artı yirmi beş yerine yirmi beş i kare yazabilirim. İ kare eksi birdir sonuçta. Ve burası iki kare farkı olur. Ne olur? Z eksi beş i, z artı beş i. Paydalı da z artı beş i olduğu için bunlar birbirlerini götürür. Z eksi beş i. Şimdi gelelim z kare artı dörde. dört yerine de eksi dört i kare yazabilirim. Üst taraf z eksi iki, z artı iki bölü z eksi iki. Şunlar da gitti. Burada da z artı iki kaldı. O zaman ilk denklemde pardon z eksi beş i, ikinci denklemde de z artı iki i kaldı. Dolayısıyla iki z eksi üç i oldu. Neye eşitmiş? dört artı yedi i. Z dediğimiz a artı bi, yani iki a artı iki bi eksi üç i eşittir dört artı yedi i. Şimdi iki a dört ise a buradan iki. Arkadaşlar iki b eksi üç yedi ise on, b de buradan beş. A iki, b beş, dolayısıyla iki artı beş olur. onuncu sorumuzdayız arkadaşlar. İşleminin sonucu nedir diyor. K bir pozitif tam sayı. Şimdi şöyle bir bakalım. İ üzeri yirmi K'yı biz i üzeri yirmi üzeri K, i üzeri on yedi diye yazabiliriz. Burayı i üzeri K, i üzeri üç. Yine burayı da i üzeri K, i üzeri yirmi bir şeklinde parçalayabiliriz. İ üzeri yirmi dörde bölersek tam bölündüğü için sıfır kalır. İ üzeri sıfır birdir. bir üzeri K burası birdir. on yediyi dörde bölersek dört kere dört on altı bir kalır. Yani şurası i ilk ifade. İ küp eksi i olduğu için i üzeri k çarpı eksi i.
İ üzeri yirmi bir dörde bölersek bir kalır. dört kere beş yirmi bir kalır. İ'dir. İ üzeri k çarpı i. Bakın şu ikisini i üzeri k parantezine alırsanız eksi i artı i olur. Şunlar sıfır olur. Dolayısıyla bu ifade sıfır olur ve i kalır arkadaşlar. onuncu sorumuzun cevabı bu olur. on birinci sorumuzdayız. M ve N gerçel sayılar olmak üzere polinomun bir kökü bir eksi iki i karmaşık sayısıdır. Katsayılar toplamı nedir? Eğer katsayılar gerçekse arkadaşlar, gerçel katsayıysa bir kökü bir eksi iki ise diğer kökü de bir artı iki'dir. Bunların toplamı iki, çarpımı da bir eksi dört i kare yani beş olur. Şimdi kökler toplamı eksi b bölü a eksi m ikiymiş. M buradan eksi iki. Kökler çarpımı da c bölü a, n bölü bir beş, n de beş. Px polinomunun katsayılar toplamı e, x karenin katsayısı bir, eksi iki bir de beş var. altı eksi ikiden dört olur. Baş katsayısı iki olan eksi iki ve üç i karmaşık sayılarını kök kabul eden dördüncü dereceden gerçel katsayı Px polinomunun sabit terimi nedir? Arkadaşlar dördüncü derece denklemlerde de esasında şöyle bir şey var. Bir kere baş katsayısını yazalım iki. Bir kökü eksi iki ise diğer kökü artı iki'dir. Yine bir kökü üç ise diğer kökü eksi üç i'dir. Yani hep diğer kök bunun eşleniğidir. Sabit terim için x'e ne yazıyorduk? sıfır yazıyorduk arkadaşlar. X yerine sıfır yazarsak eksi iki, iki, eksi üç i ve üç i. Bunları çarptığımızda eksi dört i kare dört eder. Bu da eksi dokuz i kare dokuz eder. Bir de iki var. iki kere dört sekiz, sekiz kere dokuz yetmiş iki. on ikinci sorumuzun cevabı Ceyhan.